Gazete oku da yani. O onu öldürmüş, o onun karısını çarpmış, bilmem ne yapmış. O işte onu almış, oradan gitmiş, şöyle yapmış. Bu değil yani. Biraz gündem açısından siyaset, köşe yazarları, ne bileyim yani tabii bu kişiselliği geliştirebilecek pozisyonda şeyler olabilir. Bulmaca çözersin, bilmem ne yaparsın. Ha. Ya en bas bulmaca iki harfli eski Mısır tanrısı. Şimdi birçok kişi bilmez. Ama nedir? Ra, Ra, Ra diye birisi varmış. Neymiş bu Ra diye birisi? Yani ne olacak o zaman? Sen oturacaksın orada. Ra. Kimdir bu Ra? R ve A. Mısır tanrısı Ra. R ve A. Kimdir bu? Şimdi sen oturuyorsun, başlıyorsun Ra'dan araştırmaya. Ha, Mısır'da Ra diye bir adam varmış. Bu tanrıymış da bilmem neymiş de işte şöyleymiş de böyleymiş de. Bunu araştırıyorsun. Ya Ra'nın yaşam tarzından kendini sorgulayacaksın. Lan bu adam zamanında bunları yapıyormuş da biz neler yapıyormuş da. Adam tanrı olmuş ya. Tanrı olmuş ya Ra. Şimdi Ya'nın anlamını düşün. Yani ikisi de iki harften oluşuyor. Ya, Y ve A, Ra, R ve A, Ra. Basit bak, 2 kere 2, 4 etti. 4'ten çıkartacağın nokta da bu zaten. Y ve A, Ya, R ve A, Ra. A soru işareti. İkisinin de üstüne soru işareti. Burada Y ve A yazıyor ya, soru işareti. Burada R ve A yazıyor, soru işareti. Şimdi bunların ikisini karşılaştır. Çok saçma bir şey. Ama aslında sonuca ulaştığın zaman diyeceksin ki ha. Kimi bunu uzatacak. Kimi de diyecek ki vay anasını satayım. Yani şimdi yani <laughs> bu saçma bir şey ya. Şimdi sen algılıyorsun, sen algılayamıyorsun. E sen algılıyorsun, algıla. Onu algılattır yani. Anlat. Bu bencillik işte. Sen diyorsun ki lan ben algıladım. Ne yapayım onu lan gitsin algılasın. Sen algıladın, sen algılat ona. Böyle bir film olduğunu düşün mesela. Ne yaparsın filmin sonunda? Vay neydi lan? Vay. Acayip bir şey. O an diyorsun ki lan tamam ben bunun üstüne gideceğim. Bundan sonra böyle olacağım. Bir anlık ama bu saniye yani. Farkına varmadığın bir konu hakkında düşündüğün şeylerin hiçbir önemi yok. Farkına var. Yaşa, hisset bunları. Algılayabil. Problem olmasın senin hayatında. Yoksa yani. Hiçbir şeyin amacını yoksa varsayımlarla yaşama. Yaşadığın şeyleri varsayma. Hisset çünkü, algıla yani. Onu hisset. Sen dünyadaki maddelerden oluşan bir varlıksın. Atomsun ya. Bizim genimiz atom. Hepimiz atomdan gelmeyiz. Sen diyorsun ki maymundan geldik de bundan. Lan oğlum teknoloji ilerledi. Sen atomdan geldin. Atom, atom. İlerlet biraz kafayı. Bunu kimse algılayamıyor. Diyor ki biz maymundan geldik. Geri kafalığa bak şimdi sen. Daha maymundan geldik de biz yok Homo Da bilmem ne, Sapiens de bilmem. Oğlum atomdan geldin. Atom bildiğin atom ya. Sen atomdan oluştun. Yani atomdan daha gerisine gitmen lazım senin. Hayattaki sırrı çözmen için atomdan daha gerisine git. Sırrı çözmek en geriye gitmektir. Herhangi bir şeyin sırrını çözmek istiyorsan olabildiğince geriye gideceksin. Bir polissin ve sen bir cinayeti aydınlatmak istiyorsun. Ne yapman lazım? En geriye gitmen lazım. Gerekirse o adamın çocukluğuna kadar, doğumuna kadar, ailesinin, anasının, babasının, nenesinin, dedesinin, yedi ceddinin, sülalesinin, bilmem nesinin en gerisine gideceksin. Oradan başlayacaksın. Aydınlata aydınlata, aydınlata aydınlata, böyle en karanlıktan aydınlata aydınlata, aydınlata aydınlata cinayeti çözeceksin. Çözdün. O zaman sen başarmış oluyorsun.